Merhabalar arkadaşlar, kanalıma, videoma hoş geldiniz. Evet, bugün bu görmüş olduğunuz yandan pileli, bakın bu şekilde yandan pileli ve bağcıklı bu bluzun kesimini yapacağım arkadaşlar. Ben bu bluzun kalıbını hazırladım. Kestim, bir tane diktim ve sizlerle paylaşmak istedim ama öncelikle e, keseceğim hazırlamış olduğum kalıbımla bu videomda keseceğim, dikeceğim ve bundan sonraki videomda eğer isterseniz kalıbın nasıl çizildiğini size e, video olarak çekeceğim arkadaşlar. Evet, şimdi zaman kaybetmeden hemen bu bluzun e, kesip dikelim arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bakın ben kalıbını daha önceden hazırladım. Ee, önün tamamıyla çalışılıyor arkadaşlar. Önümüzü e, kumaş katı yapıyoruz. Göğüs penslerimizi kapatıyoruz ve e, beldeki pensimizden buralardan açma yaparak pile paylarını veriyoruz kalıpta. Evet, şimdi e, dik açısına dikkat ederek, bakın burası dik açısı arkadaşlar. Dikkat ederek ben kalıbımı yerleştiriyorum ve keseceğiz arkadaşlar. E, pilelerimize işaretlerimizi alacağız bu şekilde ve oralardan katlayacağız pilelerimizi. Şimdi hemen ağırlıklarımı bulup yerleştiriyorum. Evet arkadaşlar, bakın bu şekilde kalıbımı yerleştiriyorum ve çizeceğim kenarlardan. Dikiş paylarım da verildi kalıpta. Bu şekilde şöyle çizeceğim mavi sabunla. Evet. Şimdi göğüs pensini çiziyorum. Burası göğüs pensimiz.
Videom çok uzun sürmesin arkadaşlar. Ben kalıbımı etrafından sabunla çizip geliyorum. Evet arkadaşlar, ben kalıbımın kenarlarından çizdim. Ve pile yapacağım yerlere bakın çıt alacağım. Çıt alacağım yerlere işaretlerimi aldım. Gördüğünüz gibi. Şimdi kalıbımı kaldırıyorum rahatça kesebilmek için. Evet, çizgilerim gözükmüyor olabilir. Şöyle belirginleştirelim. Ve ön bedenimizi keselim arkadaşlar. Bedenimde dikiş paylarını verdim arkadaşlar. Ee, sadece şurada birer santim dikiş paylarını vereceğim. Şimdi kol evini iyice çizelim gözüksün. Yanlış kesmeyelim. Kumaşım da çok kaygan. Evet, Bismillah diyerek başlıyoruz kesmeye. Modelimiz çok güzel. Ben çok beğendim arkadaşlar. Yabancı bir kanalda gördüm. Ve hemen bunu yapmalıyım dedim bu modeli. Ve çok güzel oldu. Sizlerle de paylaşmak istedim. Evet. Ön bedenimizi kesiyoruz. Ön bedenimizi kestim mi zaten modelimiz çıkmış sayılıyor arkadaşlar. Evet, buradan bir santim dikiş payı veriyorum. Burası pense olarak dikilecek. Bir santimden devam ediyorum.
Buraların niye böyle tırtıklı olduğunu kalıbını çıkarttığımızda anlayacaksınız arkadaşlar. Bu modeli kalıbını çıkartırsak beraber çok daha iyi anlayacağınızdan eminim. Evet, ön bedenimiz çıktı. Şimdi ön bedenimiz şöyle. Bu çıtlardan katlayacağız arkadaşlar. Hemen pilelerimizi tutturalım. Şöyle. Bakın şöyle işareti almıştık. Bu işareti şuraya şöyle çıtımızı iğneliyoruz. Evet. Burası ara payı. Bunu da buraya iğneliyoruz. Bakın şöyle çıtları üst üste getiriyorum ve iğneliyorum pilelerimizi. Şimdi burayı da şöyle getirip çizgileri üst üste iğneliyorum. Evet, bakın pilelerimiz çıktı arkadaşlar. Modelimizin pilesi çıktı şu şekilde. Buraya bir kuşak dikeceğiz. Sonra bunu da böyle pensimizi şuradan iğnemizi takacağız. Şöyle arkaya geçsin diye. Bu pensimizi burayı dikeceğiz, böyle pens kapatır gibi burayı kapatacağız. Ama kuşağımızı buraya yerleştireceğiz arkadaşlar. Şimdilik ön bedenimizi kaldıralım. Ben arka bedenim için ve kolum için kumaşlarımı hazırlayıp geliyorum. Evet arkadaşlar, ben arka kalıbımı yerleştirdim. Arka kalıbımız normal, düz, hiçbir şey yapmıyoruz. Çizdim ve kesime hazır. Hemen arka kalıbımı da kesiyorum. Dikiş paylarımız kalıpta verildi.
Evet arkadaşlar, arkamızda kesildi. Ve şimdi ben pilelerimi dikiyorum. Ee, pilelerimi iğnelemiştik. Bu şekilde. Pilelerimizi bu şekilde dikiyoruz. Yukarı doğru katladık. Ve dikiyoruz. Ve iki tane kemer hazırladım ben elli santim boyunda. on santim genişliğinde şu şekilde. Bunu, bu bağcığı kemerimizi şu şekilde buraya pilemizin, ikinci pilemizin üzerine dikeceğiz arkadaşlar. Burayı da kapatıp diktikten sonra bunu da buraya dikeceğiz arkadaşlar. Şimdi ben pilelerimi dikiyorum ve geliyorum arkadaşlar. Pilelerimi ve kuşağımı dikip hemen geliyorum. Evet arkadaşlar, bakın ön bedenimizin pilelerini diktik ve kalıbımız formunu aldı pileler dikilince. Şimdi bu pilenin ortasına kuşağımızı da diktik. Şimdi burası pensimiz. Pensin ucuna iğneyi taktık. Bunu çeviriyoruz ve şimdi de burayı dikip geliyoruz arkadaşlar. Pens kapatır gibi burayı bu şekilde dikip geliyorum. Diktikten sonra e, pervazlarımızı takacağız. Kolumuzu, yanımızı kapatacağız ve e, bluzumuz bitmiş olacak. Evet, şimdi ben burayı dikip geliyorum. Evet arkadaşlar, bakın pensimizi de diktik, kapattık. Bakın bağcığımızın biri burada ve bağcığımın diğerini de hemen onun karşılığına iğneliyorum. Bakın şu şekilde geldiği yere hemen buraya kenara iğneliyorum. Evet arkadaşlar, şimdi ben e, ön bedenimin pervazını telalayacağım. Arka bedenime pervaz kesip telalayacağım. Telaları dikeceğim, geleceğim. Evet arkadaşlar, ön pervazımızı taktık. Ön pervazımızla böyle ön bedenimizi temizledik. Arka pervazımızla da arkayı temizledik. Bakın bu şekilde. Gördüğünüz gibi ön bedenimiz çok şık zaten. Şimdi arka bedenimi yatırıyorum ve pervazları açıyorum şu şekilde. Ön bedenimi de alıyorum, omuzlarımı dikeceğim arkadaşlar. Bakın şu şekilde pervazdan başlayacağım. Şuradan dikişi dikişin üzerine getirip omuzlarımı dikeceğim.
Kolumu takacağım. Yanımı kapatıp e, bluzumu bitirip geliyorum arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bu da e, bluzumun bitmiş hali. Bakın gördüğünüz gibi. Çok şık pileleri. Bağcık yaptık. Bağcığımız gördüğünüz gibi. Çok şık oldu arkadaşlar. Siz de bu şekilde yapmak isterseniz benim videolarımı izleyerek yapabilirsiniz arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bu bluzun kalıbını isterseniz yorumlarda belirtin. Ee, kalıbını nasıl yapacağınızı size video olarak çekeyim arkadaşlar. Evet, bugünkü videom da bu kadar. Sağlıkla kalın, hoşça kalın arkadaşlar.